Değerli konuklarımız, değerli basın mensupları, Borsa İstanbul'dan hepinize günaydın diyoruz. Hepinize güzel bir gün diliyoruz efendim. Bugün burada Meka Beton Santralleri İmalat Sanayi ve Ticaret AŞ'nin gong töreni için bir aradayız. Beton santrali ve kırma eleme tesis ve ekipman olmak üzere iki ana konuda faaliyet gösteren, inşaattan madenciliğe, geri dönüşümden agrega üretimine kadar birçok sektörde kullanılan tesis ve makine üretiminde geniş ürün gamına ve global bilinirliğe sahip endüstriyel bir üretici olan MEKA bugün Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlıyor. Müşterilerin ihtiyaçlarını belirleme, ürün tasarımı, üretim, satış pazarlama, montaj, satış sonrası hizmetler, saha eğitimi, tesis otomasyon yazılımları ve servis hizmetlerinin tümünde en iyi hizmeti sunmaya uygun altyapısıyla dikkat çeken MEKA, 100'den fazla ülkeye ihracat yapıyor. Son 15 yılda 9 kez Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin Türkiye'nin ilk 1000 ihracatçısı raporunda yer alan biri Eskişehir'de, 4'ü Ankara'da olmak üzere 5 tesise yayılmış üretim kapasitesi bulunan MEKA, tüm dünyada 5 kıtada satış faaliyetlerini sürdürüyor. MEKA'nın 5-6 Ekim 2023 tarihlerinde sabit fiyatla talep toplama ve satış yöntemiyle Borsa İstanbul birincil piyasada gerçekleştirilen halka arzına nominal halka arz büyüklüğünün toplamda 4.11 katına denk gelen 1.74 milyar TL karşılığı filtre edilmemiş 69 milyon 494 bin 205 TL nominal değerli talep gelirken, halka arz sonucunda MEKA'nın 3 milyon 179 bin 199 yeni ortağı oldu. MEKA'nın bu başarılı halka arzında emeği geçen herkesi tebrik ediyoruz efendim. Şimdi de sizleri alkışlar eşliğinde MEKA'nın tanıtım filmini izlemeye davet ediyorum.
Efendim, o heyecanlı ana çok az bir zaman kaldı. Ben hemen değerli yöneticilerimizi sahneye davet etmek istiyorum. Öncelikle Borsa İstanbul A.Ş. Genel Müdürü Sayın Korkmaz Ergun Beyefendi rica ederim sahneye. Efendim şimdi de MEKA Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Kaybal'ı sahneye davet ediyorum. Buyurun. MEKA Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Sinan Kaybal. MEKA Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Kerem Kaybal. MEKA Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Şener Köken. MEKA Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Murat Köseoğlu. Ve son olarak MEKA Bağımsız Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Turan Erol.
Hemen Öztim Başkanımızı da davet ediyoruz efendim. Sizi de sahneye alalım. Buyurun lütfen. Sizleri kürsüye doğru yönlendirelim efendim. Birazdan geri sayımı da salondaki misafirlerimize beraber yapacağız. Ondan geriye hep beraber sayacağız. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Efendim tekrar hayırlı ve uğurlu olsun dileklerimizi iletelim. Başarılarınız daim olsun. Sizleri tekrar salona doğru alıyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Sayın Korkmaz Ergun kürsüdeki yerini alıyor.
Değerli misafirlerimiz, Meka İmalat Sanayi'nin bugün borsamızda işlem görmeye başlaması nedeniyle düzenlenen bu halka arz törenine borsamıza hoş geldiniz.
Meka imalat sanayi, inşaat ve maden sektörleri için çok başarılı bir şekilde ekipmanlar ve tesisler tasarlamakta ve üretmektedir. Aslında ihtiyaçlara göre bir çözüm merkezi olarak hareket etmekte ve ürünler geliştirmektedir. Bu nedenle Ar-Ge ve yüksek mühendislik şirket için önemli bir yer tutmaktadır. Bugün ise borsamızda işlem görmeye başlayarak büyümesinin finansmanını halka arz yoluyla sağlayarak yeni bir döneme önemli bir adım atmıştır. Ben bu önemli adım kararını alan kıymetli şirketimizin değerli yöneticilerini tebrik ediyorum. Bu başarılı halka arzda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Meka Beton Santralleri İmalat Sanayi ve Ticaret AŞ'ye, borsamız ailesine hoş geldiniz diyor. Sermaye piyasalarına hayırlı olmasını diliyorum. Sağ olun.
Sayın Ergun'a çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere MEKA Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Kayabalı.
Borsa İstanbul Genel Müdürü Sayın Korkmaz Ergun Bey ve diğer değerli yöneticileri, Vakıf Yatırım ve Kalkınma, Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası'nın değerli yöneticileri ve Ostim'in ve Ostim Üniversitesi'nin değerli başkanı Orhan Aydın ve Orhan Aydın'ın ekiplerinden Abdullah Çörtü ve Ostim'in bütün işlerinde bulunan Sıtkı Öztuna ve yine Ostim'de ve diğer bütün şirketlerde bulunan Nilüfer Arıak Hanım ve <clears throat> MEKA'nın Bağımsız Denetim Kurulu'nda olan Profesör Turan Erol Hocam ve bütün değerli misafirler, çalışma arkadaşlarım ve tüm basın mensupları teveccüh edip geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygıyla selamlıyorum.
Kısaca bir Ostim'den bahsetmek istiyorum. Ostim bugün üniversitesiyle, teknoparkıyla, 5000'den fazla işletmesiyle sanayiye bir sanayi kenti ve bu sanayi kentinde sanayicilere kuluçka merkezi olmuş durumdadır. Ve Ostim artık tüm biz de dünyayla ilişkide olduğumuz için artık dünyadan örnek alınmaya başlamıştır ve bu örnekler de hatta uygulamaya geçiyor. Ve biz de 1987 yılında Ostim'de kurulan küçük bir şirketten bugünlere geldik. Bugünlere gelmemizde yani kesinlikle şuna inanıyorum ki Ostim her zaman bizim yanımızda, bizim desteğimizde, bir aile olarak biz buradayız. Onun için tüm Orhan Aydın ve ekibine hepsine teşekkür ediyorum ayrıca. Biz beton santrali, kırma eleme yani maden makineleri ve son yıllarda da geri dönüşüm konusunda çalışmaya başladık. Beton santrali konusunda dünyada markayız diyebiliriz. Şöyle tüm Orta Doğu, Afrika, birçok ülkelerde, mesela İngiltere'de Heathrow Havalimanı, hızlı tren projeleri, askeri havalimanlar, nükleer santraller gibi en prestijli tesislerde sadece meka santralleri kullanılmaktadır. Yani bu İngilizlerin standartları da çok yüksek. Bizim mühendislik şeyimiz buna yetmektedir. Bir örnek olarak İstanbul Havalimanı'nın tüm betonları MEKA'nın tesis ettiği 7 adet çok büyük kapasiteli tesislerle kurulmuştur. Şu anda Arabistan'daki Neom projesine çok büyük bir tesis kuruyoruz. Yani barajlar, yollar, hızlı trenler, yani Enka ile yapı merkezinin mesela Afrika'daki tüm tren projelerinde MEKA ürünleri kullanılmaktadır. Yani beton santralinde dünyada dediğim gibi şeyiz, markayız ve bu gittikçe de artacağına inanıyorum. Beton santralinin yanında kırma eleme tesislerine son yıllarda başladık. Kırma eleme tesisi dediğimiz tabii beton santralinin herhalde 100 katı büyüklükte bir pazar. Çünkü bu tüm madencilik sektörlerinde kullanılıyor. Altından tut kömürde, yani inanılmaz derecede bir kullanım alanı var. Ve biz bu Madencilik ve kırma eleme sektöründe büyük bir gelişme sağlıyoruz. Şimdi bu gelişmelerde de şöyle, Ankara'nın bir özelliği var. Ankara aslında biraz önce de konuştuk, bir sanayi kenti. Yani büyük inşaat firmalarının Ankara'da olması nedeniyle inşaat sektörüne yardımcı ekipman üretmek üzere Ankara'da bir sanayi havzası oluşmuş durumda. Bizim MEKA olarak şimdi 50'si mühendis, 500 kişiyiz. Artı 200 kişi de tedarikçimiz var, sürekli tedarikçi. Bu 50 mühendisin 30'u tamamen Ar-Ge ile çalışıyor ve Ankara'daki bu sanayi kesimini dünyayla entegre etmeye çalışıyoruz. Aslında bizim yapmak istediğimiz, çünkü teknoloji bir miktar haliyle geri kalmış ve şu andaki dünyadaki birçok mesela İsrail, Amerika, Rusya ve birçok ülkelerle kırma eleme konusunda yoğun çalışmalar halindeyiz. Bu hem MEKA'yı hem de Türkiye sanayisini geliştirmek üzere. Biz kendimizin misyonumuz şöyle, yani öncelikle Ankara sanayisi ve Türkiye sanayisini dünyayla entegre etmek üzere kendimize bir vazife edindik. Yani ülkemize hizmet ve halkımıza hizmet etmek için buradayız. Burada samimiyiz yani. Bu mesela kırma elemeden örnekler verecek olursak, şu anda Meksika'da bir tesisi kuruyoruz. Amerika'dan tut Hindistan'a kadar çok değişik ülkelerde ekipmanlarımız çalışıyor. Değişik yıldız ürün dediğimiz 5 adet ürün geliştirdik. Bu 5 ürün dünya, özellikle Afrika olmak üzere birçok ülkelerle çalışıyoruz ve dünyada da bir rekabet halindeyiz. Son zamanlarda ise biz mesela son 2 haftadır Belçika'da fuardayız, Fransa'da fuardayız, şu anda Libya'da fuardayız. Yani dünyanın her zaman her yerindeyiz ve bu montajcılarımız da ben şöyle bakıyorum neredeyse her zaman bir uçaktalar. Şunu söylemek istiyorum. Fransa ve Belçika'dan geldiğimiz zaman herkesin bizden istediği bir geri dönüşüm sistemi. İlginçtir, tüm dünyada bir kum krizi var. Yani bu iklim değişiminden dolayı. Yani Belçika ve Avrupa ülkeleri geri dönüşümden %80 oranında bu betonda geri dönüşümü kullanmak zorundalar. Bu aynı sorun İstanbul için de geçerli. Cebeci taş ocaklarını kapatmasıyla birlikte şu anda agrega ve kum temininde İstanbul'da zorluk yaşamakta, pahalılaşmaktadır. Bu nedenle şu anda biz Şile'ye bir firmamıza Kum yıkama ve yeniden değerlendirme tesisi kuruyoruz. Yani bunu şunu anlatmak istiyorum. Tüm dünyada geri dönüşüm sistemi inanılmaz derecede bir önem kazanıyor. Şöyle de bir şey var. Şimdi depremden sonra 200 milyon ton bir orada moloz birikti. Bu molozun yeniden değerlendirme konusunda çözümler üretiyoruz. Bu çözümlerle de biraz önce bahsettiğim gibi yine Hollanda'daki bir partnerimizle çözümler üretip sunduk. Aynı zamandaki bu Hollanda'ya da şu anda 1 milyon doların üzerinde bir tesis anlaşması yaparak onlara da üretim yapıyoruz. Tabii teknoloji karşılıklı konuşarak teknoloji yapıyor. Yani dolayısıyla ürünlerimizin tamamı dünyada kabul gören ürünlerdir ve biz de bunlar üzerinde çalışıyoruz. Meka'nın dediğim gibi 50 tane mühendisin yanında 30 tanesi Ar-Ge'dir. Son Ar-Ge ve TÜBİTAK'la ve üniversitelerle bir iç içe ürünlerimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Son 5 yıldır da kurumsallaşma çalışmalarına çok önem veriyoruz. Yazılım yatırımlarıyla kurumsallaşmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla böyle bir kurumsallaşmaya çalışırken borsa ve halka arzla da bu kurumsallaşma ya bize çok büyük bir fayda sağlayacağı için yine de teşekkür ediyoruz ve bu konuda da çok mutluyuz. Buradaki borsaya açılırken inanıyorum. Buradaki gelen yatırım, elde edilen paranın daha önceden de hazırlandığı gibi %40-45'i yatırıma, yani tezgah alımına yapıldı. %40-45'i işletme sermayesi olarak. Çünkü paranın döngüsü mesela yurt dışına bir sipariş gelince ancak 6 ayda dönüyor ve bu parayı finanse etmek gerekiyor. Bu bizim elimizi rahatlatacaktır. Aynı zamanda geri kalan paranın bir kısmında fabrika üstü GES projesi, burada müracaatımızı yaptık ve diğer bir kısmıyla da URGE çalışmalarına harcayacağız. Bu ürün geliştirme, yani biraz önce anlatmaya çalıştım, Türkiye için çok çok önemli. Yani 2 hafta önce bir Çinli firma geldi, beraber dedi işte işler yapalım ve bunu dünyaya birlikte satalım, biz uzak kalıyoruz filan.
Yani Türkiye'nin bizim konumuzda gerçekten ürün geliştirmeye inanılmaz bir faydası var. Çinlilerin söylediği şu, ya sizin bu teknoloji 30 sene önceki proje. Çinliler gerçekten şey yapmış durumdalar, yani ileri seviyedeler. Yani şunu anlatmak istiyorum. Bizim Rusya'yla da 15 senedir Meka Rusya bağlantımız var. Rusya'nın şu andaki ihtiyacı olduğu halde Türkiye Rusya'ya yeteri kadar hizmet veremiyor. Çünkü sebep teknolojimiz yetersiz. Ama Çin'in şu andaki Rusya'ya ihracatı 200 milyar dolar. Yani çok önemli bir şey. Yani dolayısıyla biz elimizden geleni bu destekle yapacağız. Şu anda 3 milyonun üzerinde bir yatırımcımız var. Ve bu yatırımcıların dediğim gibi hepsine teşekkür ediyorum ve bütün hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Kaybal'a çok çok teşekkür ediyoruz. Mehmet Bey, sizi böyle alalım. Birazcık daha sahnede tutacağız sizi. Günün anısına küçük bir armağanımız olacak efendim size. Sayın Korkmaz Ergun'u ben yeniden sahneye davet etmek istiyorum. Ve Kalkınma Yatırım Bankası AŞ Genel Müdür Yardımcısı Sayın Seçil Kızılkaya Yıldız'ı da sahneye davet edin. Buyurun efendim. Efendim tekrar hayırlı ve uğurlu olsun dileklerimizi iletiyoruz. An itibarıyla da MEKA işlem görüyor şu anda Borsa İstanbul'da. Bütün MEKA ailesini sahneye davet ediyoruz şimdi. Günün anısına fotoğraf çektirme şansınız var efendim. Fotoğraf çekimlerinin hemen ardından da sizleri Genel Müdürümüz Sayın Korkmaz Ergun eşliğinde seans salonunu ziyaret etmeye davet ediyoruz. Buyurun, hepinizi sahneye alalım efendim şimdi.
Değerli misafirlerimiz, sizleri seans salonunu ziyaret etmeye davet ediyoruz. Sayın Genel Müdürümüz Korkmaz Ergun eşliğinde.